Selefilik, Vehhabilik final reddiyesidir. Bu bir mezhep kavgası değil, Kur'an mücadelesidir. Selefilik Vehhabilik yıllardır kendisini İslam'ı en saf haliyle temsil eden ekol gibi gösterdi. Oysa Kur'an'a yakından bakıldığında ortaya çıkan tablo bambaşkadır. Merhameti gölgeleyen, hükmü kendine çeken, haramı çoğaltan, dini zorlaştıran bir zihniyet. Bu reddiyede biz bir grubu hedef almadık. Kur'an'ın üzerine çöken yanlış yorumları ortaya çıkardık. Çünkü sorun kişisel değil, tamamen ilkeseldir. Sekiz maddede yaptığımız analiz şunu gösterdi. Birinci tekfir silahı ellerinde oyuncak oldu. İkinci hadisi Kur'an'ın üstüne çıkararak dengeyi bozdular. Üçüncü, kadın konusunda Kur'an'ın verdiği onuru görmezden geldiler. Dördüncü, cihadı daraltıp sadece savaş retoriğine hapsettiler. Beşinci, kurtuluşu Allah'ın rahmetine değil, kendi ekollerine bağladılar. Altıncı, neo-mollacılık ile toplumu kendilerine bağımlı hale getirmeye çalıştılar. Yedinci, her şeyi haramlaştırıp Allah'ın helal kıldığı alanı daralttılar. Sekizinci, en önemlisi, Kur'an'ın merhamet mesajını yok saydılar. Ve sonuç çok açık. Bu zihniyet Allah'ın kolaylık dinini zorlaştıran bir ideolojiye dönüşmüştür. Sadece şunu eklemek isterim. Selefi Vehhabi kardeşlerimiz bizim İslam kardeşimizdir. Biz insanlar ile değil, onların peşinden gittikleri yanlış yorumlar ile konuşuyoruz. Aynı Allah'a iman eden, aynı kitaba iman eden, aynı peygambere iman eden kim olursa olsun bizim din kardeşimizdir. Bizim reddettiğimiz şey, İnsan değil, Kur'an'ın önüne geçirilen yorumlardır. Selefilik bir iman değil, yol kazasıdır. Aşırı tekfir, aşırı haram, aşırı katılık. Bunların tamamı bizi Kur'an'ın berrak mesajından uzaklaştırır. Selefi kardeşlerimiz bizim düşmanımız değildir. Düşmanlık harama girer. Bizim hedefimiz insan değil, zihniyettir. Bugün Selefi kardeşlerimiz Kur'an'ın merhametine yaklaşır, katı yorumları bırakırsa bizimle aynı saftadırlar. Çünkü Kur'an'ın dini zorluk değil kolaylık, korku değil rahmet, ötekileştirme değil kardeşlik üzerine kuruludur. Bizim durduğumuz yer nettir. Allah'ın helalini helal, haramını haram kılma yetkisi yalnız Allah'ındır. Hiçbir grup, hiçbir ekol, hiçbir cemaat bu yetkiyi devralamaz. Son soruyu açıkça soralım. Kur'an bu kadar berrakken kim kimi Allah adına hükme kalkıyor?